Bu gördükleriniz pelikan. Görüntülerin kaydedildiği yer ise Tokat. Kuşların göç yolunda bulunan Tokat'ın Pazar ilçesindeki Kaz Gölü, bugünlerde pelikanları ağırlıyor. Pazar ilçe merkezine 40 kilometre uzaklıktaki Kaz Gölü, 110 kuş türüne ev sahipliği yapıyor. Kara leylek, ak leylek, angıt, alaca balıkçıl, gri balıkçıl, ak kuyruk sallayan büyük beyaz balıkçıl, kara tavuk, ördek türleri, kaz türleri, çıvgın, çayır incir kuşlarına ev sahipliği yapan Kaz Gölü, 443 dekar alanda yer alıyor. Kaz Gölü'nde alışılmışın dışında konaklayan ak pelikanları, Doğa Koruma ve Milli Parklar İl Müdürlüğü görevlileri görüntüledi.